Eğer sen de barfiks çekemiyorsan sana nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk başta Smith Machine'dan başlıyorum. Daha yüksek bir hizada bacaklarımı hizaladım. Burada kendimi çekiyorum göğüs hizama doğru. Vücut duruşumu bozmuyorum. Dik bir şekilde. Daha sonra bunu rahat bir şekilde yaptıktan sonra biraz daha aşağı alacağım. Şimdi biraz daha açıyı zorlaştırıyorum. Yine kendimi çekiyorum. Bunu da yaptıktan sonra açıyı biraz daha zorlaştıracağım. Şimdi burada dizlerim bükülü, bacaklarım doksan derece. Dik bir şekilde kendimi çekmeye çalışacağım. Şimdi barfix'teyim, bir tane box çektim. Üstüne çıkıyorum. Şimdi box'tan destek alıp yukarı doğru sıçrayacağım. Ve kendini tutmaya çalış. Aşağı doğru yavaşça inmeye çalış. Tekrar yapacağım. Şimdi destekli barfix yapacağım. Salonunda yoksa direnç lastiğini de kullanabilirsin. Yukarı çekerken bana destek olacak. Aşağı indirirken yine yavaş bırakmaya çalış. Bu makinede ağırlık arttırmıyoruz. Tam tersine düşüreceğiz. Zamanla ağırlığınız düştükçe barfix çekmeye başlayacaksınız.